Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Mortis, Mortis'imi altı yüz kupa yapıyorum. Görüyorsunuz. Şimdi hemen maça girelim. Tamam, giriyor. Arkadaşlar, ben çok iyi oynayan bir Mortisçi değilim. Yani kusuruma bakmayın, kötü oynuyorum biraz. Herkesi öldürelim böyle. Tamam. Bakıyoruz, görüyorsunuz ne kadar kötü oyna. Au! Ne kadar kötü oynadığımı. Ya bu kadar kötü oynanmaz aga ya. Benle versus atmak isteyenler e, yoruma yazsın. Ona I D'mi vereceğim. Tamam. Ee, kulübüm de bu. Adı bu. Gelmek isteyenler gelsin. Gelin yani. Ee, mini game'ler oynarız. Her şeyi yaparız yani. Ne isterseniz onu yapabiliriz. Şimdi video konumuza devam edelim. Oha! Oğlum adamlar içimizi dışımıza çıkarttı yeminle. Bu sefer bu taraftan gideyim. Kendimi güvenceye alayım. Oğlum delireceğim. Mortis'te ben deliriyorum. Aa, oha, Piper ne yaptı lan? Oğlum içe gireceksiniz ya. Colt ya. Hadi Colt. O Colt'u sen öldürürsün aga ya. Hadi.
Hmm. Şimdi senin yerine ben olsaydım bu adamı şimdi öldürmüştüm. Koltuğum da fenadır ha. Vs atmak isteyenler yoruma yazsın, ona I D'mi vereceğim. Bana arkadaşlık isteği göndersin, sonra V S falan atarız. Yargı dağıttık aga. Ne yargısı ya? Kötü oynadım. Oğlum. Oğlum bugün ben beş yüz kupadan altı yüz kupaya kasacaktım. Yarın da yedi yüz kupaya kasacağım. Size e, göstereceğim. E, nasıl oynadığımı falan. Kaybettik. Neyse. Ümidimizi kesmeye gerek yok. Yine maça gireriz. Sonra Şidi'de üç yüz kupa yapacağım. Şidi. Uf, çok yoruyor bu maçlar ya. Bugün deli gibi kupa kastım ya. Öf. Mortis tek değil. Bir sürü karakterle kupa kastım. Arkadaşlar. Oo, Kenji. Kenji, Kenji, Kenji. Oğlum çok iyi takım gelmiş de bize. Hepsi akıncı aga ya. Öf. Bir tane uzakçı olsa olmuyor muydu? Adamlarda da bir uzakçı var. Şuradan gireyim. Şöyle yaptık. Ne? Çok iyi, çok iyi. Edgar sen deli misin? Sen Kenji'den daha güçlüsün oğlum. Hadi. Edgar. Bismillah. Yeni bir tur, yeni bir macera. Diyoruz. Hayır, hayır. Aferin Edgar. Ona da dalarsın. Oh. Oh my god. Şimdi şiidimize geçelim. altı yüz kupa yaptığımıza göre şimdi giriyoruz. Nerede benim şiidim? O niye o kadar çok gittim ya? Şiidim buradaymış. Giriyoruz maça.
Oo kanka git sen be. Duvarın içinde ben nasıl?